Hepinize arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün de eğlence videosu çekiyoruz değil mi Yıldız?
Evet abi.
Şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçtikten sonra geleneksel şarkı. La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La la la. Geleneksel şarkı bittikten sonra eğlence başlıyor. Tavşik sana bir espri yapayım mı?
Yap abi.
Bir bak. Bir kulağınızı kessem ne olurdu?
Duyabilirdi.
Hayır öyle değil. Bir kulağınızı kessem ne olurdu?
Bir kulağımızı kessek.
Hayır bir kulağınızı kessem ne olurdu?
Bir kulağımızı kessek ne olur abi?
Canım acı. Peki iki kulağınızı kessem ne olurdu?
Peki iki kulağımızı kessek ne olur?
İyi gör ben. O ne demek be de?
O ne demek be?
Gözümü nereye takacağım? Ben arkadaşlar lütfen bana abone olun.
<laughs> Abi çok güzel bir espriydi.
Tamam evet. Arkadaşlar eğer bana abone olmazsanız mavi kanguru sizle küsebilir.
Evet ben de küsebilirim.
Tavşikse bu benim videom, sen diyemez.
Ya.
Şaka tamam dedi Allah. Bakın benim boynum şeyim bu ne boynum.
Benimki kalpli.
Ne yapayım? Al da çek elini.
<laughs>
De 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 de.
Bebeğimi sarıyoruz.
Tavşik bak.
Şifa fifa gidiyor.
40'a kadar yeter. Bu 40'a kadar. Bak. Bak. Al sus ya. Sus. Sus sana. Sus ben soruyorum. Baby I'm a no 0 K 3 F Do Wi-Fi peace when sound no boyfriend is there boy T W F L X T P P Ç P Z F R noise for mo fa irane Isavi von santi zero A A
Arkadaşlar çok komik durmuyor muyum?
Kaka duruyorsun kaka.
Kendimi düzeltiyorum. Hu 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 hu.
Aa, ne yapıyor ya?
Tam düzeldim abi. Ya abi.
Küs.
Geri düzeldim kendimi. Şöyle he he he. Ha ha ha. Pşu. Abi barışalım bu bir bebeğim.
Oğlum barışın lan.
Abi neden öyle sesler çıkartıyorsun?
Sana ne?
Geliyor bir tane.
Video bitmek, az kalmak, her şey az kalmak, bitmek az kalmak, her şey az kalmak, kaka az kalmak, bitmek az kalmak. Ben ustum. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiş. La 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 la.
Abi neden bitiyor? Le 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 la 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La la la.